Sabahattin Ali'nin İçimizdeki Şeytan, insan doğasının karmaşıklığını ve içsel çatışmalarını derinlemesine irdeleyen bir başyapıttır. Roman, karakterleri üzerinden iyilik ve kötülük arasındaki mücadeleyi simgeler. Baş karakteri Kerim, toplumsal normlar ile kendi içsel arzuları arasında sıkışmış bir bireydir. Kerim'in yaşadığı ahlaki çatışmalar, okuyucuya insanın doğasında var olan karanlık yönlerle yüzleşme cesareti aşılar. Eser, sadece bireysel bir hikaye olmaktan öte, toplumun ikiyüzlülüğünü ve insan ilişkilerinin karmaşasını yansıtır. Sabahattin Ali, karakterlerin içsel dünyalarını ustaca açarken, insan ruhunun derinliklerindeki çelişkileri gözler önüne serer. Romanın en çarpıcı temalarından biri özgürlük arayışıdır. Kerim'in serüveni, toplumun dayattığı kurallarla bireysel istekler arasındaki çatışmayı ortaya koyar. Bu bağlamda roman okuyucuyu ahlaki sorgulamalara yönlendirirken insanın kendi içindeki şeytanla yüzleşmesini teşvik eder. İçimizdeki Şeytan, Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahipken, evrensel temaları ile her dönemde okunmaya ve tartışılmaya devam etmektedir. Bu eser, insan doğasının derinliklerine inen bir yolculuk sunarak, edebiyatın gücünü bir kez daha gözler önüne serer.